Telefonla ya da yüz yüze yapacağımız bir görüşme esnasında çekim mekanı, tarzı ve tüm günün programını sizin şartlarınıza uygun olacak şekilde birlikte karar veriyoruz. Paket içeriklerinde de görebileceğiniz gibi çekimin ne zaman başlayacağı, kaç gün süreceği ve ne gibi ritüellerin olacağına da yine birlikte karar veriyoruz. İsterseniz tüm evlilik sürecinin en başından, yani kız istemeden yüzük almaya, söz takılmasından nişana, hatta çeyiz alışverişlerine kadar her türlü detayın fotoğraflanması da mümkün. Genel olarak gelin ve damadın hazırlıklarıyla günümüz başlar. Eğer düğün gününün farklı bir sıralaması yoksa öğleden sonramızın tamamı önceden birlikte karar verdiğimiz bir mekana giderek fotoğraf çekimleriyle devam eder. Gelin alma gibi seremoniler de gün içerisindeki programa göre görüntülenir. Salona giriş, nikah ve ilk dans ile albümümüz tamamlanır.